Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Esme
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eymen'le beraber adım adı e, benim evimde ev, evimi kilitlemeye çalışacağım. Bakalım Eymen gire, girebilecek mi diye deneyeceğiz. Hadi Eymen, sen bir ilk önce bir dışarı çıkalım. Logic dedim.
Ay çıktım. Attı beni.
Ben hayır Eymen atmadı şu anda. Pedini bırak Eymen, pedini bırak. Ha, gireyim, girmeye çalış bakalım. Aa, yaptıklarım gerçekten de ol.
Benim evime gidelim.
Senin evin nerede?
Gel beni takip et.
Ediyorum şu anda. Ama benim de bir göster. Hiç göstermiyorum. Ancak kendini gösteriyor. Benim karakterimi de.
Arkadaşlar Esme'nin kanadına bakın.
Göster.
Buradayım. Gel gir.
Neresi lan?
E, burası ben.
Ha, gördüm gördüm.
Gel. Bekle.
Ki Logic de şuna bas.
İçeri girdim.
Bakalım girebileceğim mi? Aa, giremiyorum.
Açtım.
Aç. Şu anda açmadı.
Açtım.
Logic de. Ha, açıldı şu anda arkadaşlar.
Açtım. Ben açtım.
Arkadaşlar ben şu anda girdim ya evine.
Aa. Girdin. Ben de girdim. Kilidini kapatırsan. Attı.
Hemen ya attın. Ne yaptın?
Ne yapayım, evde tek kalayım dedim. Bu arada arkadaşlar bir videomuzda reset çek.
Hemen kastırdın ya, ne yaptın?
Ben köpeğin oraya gidiyorum. Arkadaşlar ben köpeğin oraya gidiyorum.
Hemen ya kastırdın ya şimdi.
Yeah, ben bütün oyunları kastım.
Hemen çık. Şimdi çıkman lazım çünkü kastırdın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.